Herkese selamlar millet. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır kutu açılım videosu gelmiyordu. Gerçekten çok güzel etkinlikler geldi arkadaşlar. Ne ararsanız var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bunu çıkaramamıştık arkadaşlar. Ama ben bunu bırakır mıyım? Bırakmam. Unutur muyum? Asla unutmam. Hemen aldım arkadaşlar. Artık vermen lazım bence. Bence artık vermen lazım. Evet. Mükemmel ya. Bir yerlerde fiş bulabiliriz arkadaşlar. Birçok etkinlik var. Mesela görüyorsunuz. Güzel bir şey geldi arkadaşlar. Atölye geldi. Güzel dedim de biraz değişik bir kostüm lan. Bana böyle biraz garip geldi ama. Aa bak gördünüz mü? Ben size boşuna burada konuşmam arkadaşlar. Henüz sarı bir şey bulamadık arkadaşlar. Bunu dediğim anda bir sarı bir şey geliyormuş. Garena beni bir gördünüz mü? İşte bu be. Garena aferin. Beni böyle benim böyle ağzıma tık laflar. Aferin ya. Evet geliyor arkadaşlar. Bir yerlerde şablon gelecek ama bir şey söyleyeyim mi? Yani kaç 17 tane mi çevirdik? 16 tane mi çevirdik? Buradan da şablon gelirse gerçekten garip olur yani. Bence gelmemeli zaten de. Hop şöyle, aa ücretsiz, ilk çevirme ücretsiz miymiş lan? Aa bu şey bu ucuz ucuz. Hem ilk çevirme ücretsiz, ikinci çevirme 16 elmas, üçüncü 27. Oho tamam. Bu muhtemelen 700 falan gidiyor herhalde. Yani 700'e buradaki her şeyi çıkarabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Ama evet. Şu anda buraya gereksiz vakit harcamak istiyorum. Buraya bir tane daha vurdum. Evet gelmedi. Hala gelmiyordu. Israrla gelmiyordu. Şöyle şuna birazcık daha vuracağım. Ondan sonra değişik bir AVM kostümü var arkadaşlar. Yani gerçekten bittim. Harbiden çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ve özelliği de zannediyorum ki şimdiye kadar ki gelmiş en iyi AVM özelliği. Hasar 2, zırh delme 1. Gerçekten adamın hani göğsüne falan denk getirseniz bile tek yiyecek muhtemelen. Bu arada 3 tane evrim taşı çıkardık, hiç kimse fark etmedi. Konuşurken şey yapmayı unutmuşum. Evet. Hala tam ben bunu unuturum arkadaşlar. Şöyle 90-90 veriyorum. Yüzde tamamlayacağım bunu, artık alalım bunu. Vallahi yeter artık ya. Zahmet oldu vallahi. En azından ilk böyle göze gelen bir şey çıkardık arkadaşlar. Yani çıkardık dediğimde parasını bastık da aldık yani. Gayet menzil 2 isabet 1. Güzel. Güzel bir mekonumuz oldu. Allah bin bereket. Şimdi bir etkinlik var ki Suikastçı Partisi. Abi şu AVM desenine bakar mısınız ya? Yemin ediyorum var ya aklımı yitireceğim ya. Zırh delme. Aa ben hasar 2 zırh delme 1 zannettim. E tamam evet doğru. Hasar 2 zırh delme 1. Garenacığım bir yerlerde yanlışlık yapmışsın. Bir karışıklık olmuş burada Garenacığım. Bir karışıklık olmuş burada, lütfen bunu düzeltirseniz iyi olur. Şimdi böyle böyle Panter'in kendisini mi verdi bu arada? Vallahi ooo güzel. Fena şeyler vermedi ama bir şey söyleyeyim, büyük ödül. Yani 250 elmas bence çok saçma bir şey verecek. Aa plaj bandanası mı? Lan plaj bandanası ne yapayım lan ben? Koleksiyon ödülü bir de. Yok abi yok ya, özel çevirme ya da bir tane daha mı çevirsek? Hadi bir tane daha çeviriyorum lan. Shiba geldi. 5 tane çevirmeye büyük ödül garantiler diyor. Ama hangisini? <laughs> Şimdi bir de <laughs> Oo, 10 numara 5 yıldız lan. 25'ten çıkardık. Bir dakika. Bunlar çıktığına göre o zaman ben şimdi bunu çevirdiğim anda eğer 3 kere çevirirsem 3 kere daha bununla ikisinden birini verecek. Allah'ım. Allah'ım konuyu biliyorsun sen. Yüce Rabbim. Abi bir şey söyleyeceğim, 25'te arka arkaya büyük ödüllerden verdi ha. Yani büyük ödül dediğim şey böyle güzel efektli bir ödül. Şarkısı ne bunun?
15 kişiye saldır.
Oldum olası şu şarkılardan nefret etmişimdir. Gökyüzündeki canavar. Hadi oğlum. Hadi oğlum, büyük kamufle çanta verdi. Hadi. Bak Deagle. Pek sevmiyorum Deagle'ı. Vallahi AVM gel. Hadi be. Arkadaşlar kapatıyorum ekranı. Gözümü kapatıyorum. Deagle verdi. Of. Şimdi o sıfırlandı. Ben buna 5 tane verirsem 1250 elmas gidecek. 1250. Bence 1250 elmas ona verene kadar buradan kaç tane çevirsem bence verir ya. Oğlum neler neler veriyor lan 25 elmasa. Harbiden çok değişik şeyler verdi. Bence bizim bunu 25 elmastan bulmamız lazım ama şimdi şöyle bir şey de var. 25 elmasla vere vere 1250 elması geçtikten sonra da bir anlamı kalmıyor. Öyle bir durum da var. Acun Bey kasamda büyük hissediyorum. 25'den bulacağız. Abi gerçekten bir şey söyleyeyim. Bayağı bir şey bulduk ama. Ya Deagle. Eyvallah kardeşim. Atış hızı bir menzil 2 de. Oğlum bunun efektleri benim çok hoşuma gitti lan. 1250 elmas versek mi arkadaşlar? <laughs> Ne diyorsunuz? Vallahi benim çok hoşuma gitti ha. Ama bak Galenacığım şimdi vallahi anlayamadım. Hasar 2 zırh delme 1 ise gerçekten <laughs> 1250 elması vereceğim ya. Hani bilmiyorum abi. Haykıran'a başlayacağım şimdi, haykıran'a da şeyine de. E tamam 1250 elmas verdik bile oğlum biz ya. Bazen gerçekten matematiksel hesaplamalarda çok büyük yanlışlıklar yapabiliyorum arkadaşlar. Hani hala haykıran geliyor ya. Dedektif Panda geliyor. Çok iyi. Çok iyi. 25 elmas 25 elmas veriyoruz. Kükre geliyor. Çok iyi. Kükreyeceğim şimdi, merak etme. Birazdan kafayı sıyırıp kükreyeceğim. Buna hiç kimsenin bir şüphesi olmaz. Keşke özel çevirme yapaydık ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar özel çevirme yapacağım ya. Vallahi çıkmayacak abi bu. Hadi lan. Oğlum. Bir yerlerden kandırmaya çalışıyorum da. Parti dansı geldi. Tüh, Allah senin belanı al ya. Ver. 22.000 elmasımız vardı. 18.000 elmas kaldı ya. Battım lan. Lan battım oğlum, battım lan, battım battım. Bendeki AVM de gerçekten fena değildi. Hasar 2 doldurma hızı 1. Hasar 2 zırh delme 1. Okey. Bu AVM çok güzeldi. Şimdiye kadar bunu kullandık. İyi bar doğruymuş. Bak Galeracığım zırh delme 2 hasar 1 yazıyordu orada bir yerde kapak fotoğrafında. Orada bir yanlışlık olmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Değdi. Gerçekten değdi. Çünkü ben AVM'yi çok seven bir insanım. Birincisi. İkincisi hasar 2 zırh delme 1. Garanti veriyorum. Ya herhalde Bu hasar 2 doldurma hızı bir zırhı olmayana tek atıyordu bu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu zırhı olan birine de tek atabilir. Yani zırh bire sanırım tek atabilme özelliği var. Çok iyi elmas gitti, hala mağazaya girebiliyorum. Al sana bir de onu vereyim ya, al. <laughs> Abi <laughs> lan oğlum. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. La oğlum bu ne manyak bir şey ya. Bu ne manyaklık ya. Lucky 8 miydi 9 muydu? Lucky ya 8'di ya 9'du arkadaşlar. <laughs> Bak kaç sabahtan beri söylendim. Ağzımı açtım, söylendim, söylendim. Bunu niye onlu çevirdiğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Gerçekten videoyu bitirecektim. Bunu onlu çevirsem ne olur, çevirmesem ne olur? Hani o kafadaydım. Çevirdim. Saçma sapan bir şey oldu ve ilk iki sıradaki <laughs> ödülleri verdi. Hem de ilk iki sıradaki ödülleri verdi, hem de tek onlu çevirmede tek. Gerçekten aklım almıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? 3 tane evrim taşı falan filan. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Abim oğlum ne oldu? Tamam, bir şey söyleyeyim mi? 4000 elmas gitti ama 4000 elmasın karşılığını aldık. Teşekkür ederim Garenacığım. Vallahi teşekkür ediyorum. Beni susturdun. Teşekkür ederim. Sağ ol. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla Free Fire videosu için like atıp abone olursanız güzel olur, hoş olur. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bay bay.